Merhabalar, Yalova Halk Eğitim Merkezi Çocuk Gelişimi Bölümü Çocuk Bakım Elemanı kursu öğrencisiyim. beş sayfalık bir etkinlik kitabı hazırladım. İlk sayfamızda puzzle'ımız mevcut. Puzzle'ımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirmemiz bittikten sonra kesemizin içine tekrar koyuyoruz. Bir diğer sayfamızda renkli çubuklarımız ve renkli pomponlarımız var. Bunları uygun renkteki alanlara yerleştiriyoruz. Yerleştirmemiz bittikten sonra kesemizin içine geri koyuyoruz. Bir sonraki sayfamızda kare, üçgen, daire, dikdörtgen şeklinde şekillerimiz mevcut. Bu şekillerle bir örüntü oluşturuyoruz. <clears throat> Bir sonraki sayfamızda fermuar çalışmamız var. Küçük kas motor gelişimini, gelişimini etkili olarak. Bir sonraki sayfamızda objelerimiz mevcut. Aynı şekilde öncelikle objelerimizi ters çeviriyoruz ve aynı şekilde olan objelerimizi bulmaya çalışıyoruz. <clears throat> Bir diğer sayfamızda düğme ilikleme çalışmamız var. Bir sonraki sayfamızda ise ayakkabı bağlayıp çözmeye çalışmamız mevcut. Burada da örgü çalışmamız var. Cırt cırt açma ve kapatma. Bir sonraki sayfamızda bir kirli sepetimiz ve çamaşır makinemiz mevcut. Kirli sepetimizden çamaşırlarımızı alıp çamaşır makinesine koyduktan sonra teker teker asıyoruz. Asma işlemimiz bittikten sonra kuruyor ve kuruyan çamaşırlarımızı en son sayfamızdaki dolabımızın içine yerleştiriyoruz. Bir yatağımız, bir dolabımız mevcut. Bir de küçük bir kızımız var. Yatağına yatırıyoruz. Aktivite kitabım bu şekilde son buluyor.